Harika yaratılış, İnsan bedeni. İnsan vücudundaki dokularda toplam 26 element bulunur. Karbon, hidrojen, oksijen, nitrojen, fosfor ve sülfür. Bu elementler tüm dokuların toplam %95'ini oluşturuyor. İnsan birbirlerinden tek farkı proton sayıları olan atomların kusursuz bir düzende bir araya gelerek estetik bir görünüme sahip olan savunma, boşaltım, sindirim gibi kusursuz mekanizmalarla donatılmış, gören, duyan, konuşan, düşünen, akleden bir varlık olarak yaratılmıştır. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Yaratıcıların en güzeli olan Allah ne yücedir. Müminin Suresi 14. ayet.